Have you ever felt?
Are you listening? Damn.
Arkadaşlar merhabalar, yeni bir bilgisayar montajı yapacağız. Bugün sizler için ekran kartı ters duruyor, onu düzelteyim. Ee, parçaları sayayım isterseniz ben sizlere. Bugün e, montaj esnasında Hasan Bey videoları okuyacak, şey, yorumları okuyacak arkadaşlar. Önceki videoya gelen yorumları okuyacak galiba. Videoda değerlendirmeye çalışacağız elimizden geldiği kadar. Ee, bu arada ben parçaları tanıtmaya başlayayım. B yüz elli Pro Gaming e, Asus board'umuz var arkadaşlar. bin yüz elli bir pin D D R dört board'umuz. E, bu board'da kullanacağımız işlemci yedinci nesil. Bu anakart bu işlemciyi açmayacak. BIOS upgrade yapmamız gerekecek arkadaşlar. Onu da birlikte yapacağız. E, i beş yedi bin altı yüz işlemcimiz. E, üç, üç nokta beş gigahertz altı megabayt cache'e sahip. E, iki yüz kırk gigabayt HI-LEVEL marka S S D diskimiz var. Onun haricinde bir terabayt sabit diskimiz. E, O E M D D R dört sekiz gigabayt iki bin yüz otuz üç megahertz dual RAM'imiz var. Toplamda on altı gigabayt RAM elde edeceğiz. Standart D V D writer ve Asus G T X bin elli Ti arkadaşlar. dört gigabayt yüz yirmi sekiz bit ekran kartımız. Kasa olarak arkadaşlar AeroCool altı yüz watt güç kaynağına sahip. seksen Plus sertifikalı ee, AeroCool Devil Red Edition kasamız var arkadaşlar. Hasan Bey görselini ekliyor şimdi sizlere. Bu kasaya montajı yapacağız. Ee, siz daha fazla bekletmeden ben montaja geçiyorum. Parçaları birleştiriyorum. İyi seyirler diliyorum sizlere.
La bir şey soracağım. Bu mermerin üstünde niye utanmıyor musun montaj yapmaya?
Hasan abi lütfen rica ediyorum, bu mermer değil. Bu bir antistatik muşambadır. Bunu daha önceki yorumlarda da arkadaşlar yazmış.
Yeni açıyorum ya.
Bu kullandığımız özel bir malzeme arkadaşlar. Statik enerjiyi engellemek için e, antistatik malzeme. Anakart kesinlikle şase yapmıyor bu e, zeminin üzerinde. Yumuşak bir zemin arkadaşlar. Umarım cevap gerekli yerlere gitmiştir.
Teşekkür ederim. Taş değil yani.
Taş değil. Mermerde montaj yapmıyoruz.
Ekran kartı çok güzel. Düşük versiyon olmasına nazaran gayet güzel yani. Değil mi?
Düşük versiyon derken?
Evet. Beğendin mi?
Çok.
Senin olsun ister miydin?
Tabii kim olsa ister yani. Kim istemez ki?
Mehmet Ali arkadaşımıza buradan teşekkür ediyoruz. Üstün başarılarından dolayı.
Rica ederim.
Arkadaşımız demiş ki maillere neden cevap vermiyorsunuz yoksa işiniz mi var yazmış. Bize evde yatıyor zannediyor herhalde arkadaş.
Doğru. Abi ben dün bir girdim de herhalde bir
Bugün cevapladım hepsini ya.
yemin et.
Hmm.
Arada bir bildirim geliyor böyle. Dink dink dink.
Abi biliyorum ama olmuyor. Bir tane S S D'ye oyun yükleyip test yapın yazmış ya. Bir tane e, harici veya S S D bulun kendinize demiş.
He, var bende.
Oradan oyunları ona yükleyin. Her yüklediğinizden oradan testini yapabilirsiniz yazmış.
Tamam. Doğru.
Mantıklı mı?
Doğru söylüyor. Ben, ben sana S S D vereyim, git evde oyun yükle diyor.
Ama zaman e, şeyi zamanı nasıl yapacağız?
Zamanımız yok. Arkadaşı buraya çağıralım, burada oynasın.
<laughs> Kendisi yapsın mı?
Aynen. Yasin olsaydı yapardı.
Ee, değil mi?
Ben o Yasin'i, stajyeri Yasin'e veriyordum. Akşama kadar oyun oynuyordu çocuk.
Çok eski bir videomuza bir arkadaş yorum yapmış da bir gün önce. H doksan yedi Gaming üç kırk dört altmış R dokuz üç yüz seksen. Kablolama gerçekten çok kötü yazmış.
Ee, teşekkür ediyoruz değerli yorumu için.
Bayağı eski bir videomuz.
Ne kadar da saygılıyız değil mi Hasan abi? Her fikire önem veriyoruz arkadaşlar. Herkesin yorumu bizim için değerli.
Ee, Asus A M D Radeon Strix R X dört yüz yetmiş dört gigabayt iki yüz elli altı bit e, isimli videoya
Hı.
Okan Ginger diye bir arkadaş para nedir, nasıl çöpe atılır adlı toplama falan olmuş. Ne mantıksız bir sistem bu demiş. Ee, bunda hangisi vardı? H seksen bir M D vardı. Hani şu kuruma verilecek demiştim.
Evet.
Çöpe mi atılmış?
Kurum işi genelde yani kendi bilgi işlemleri belirlediği için arkadaşlar parçalarda şartname usulü, yani biliyor musunuz işleyişi bilmiyorum ama
Mecburen bunlar veriliyor. Değiştirme yapılmıyor içinde.
aynen bilgi işlem o parçaları istediği için o parçalar veriliyor sadece. Farklı bir parça veremiyorsunuz. Bizimle bir alakası yok yani.
Ekrana görüntü alabilmek için V G A'yı neye çevirdiniz demiş Real Türk.
V G A'yı bir şeye çevirmedik. H D M I'yi V G A'ya çevirdik.
H D M I V G A'ya çevirdik, evet.
Aynen. V G A'yı hiçbir şeye çevirmeye gerek yok. Bizdeki monitör V G A.
Ben zaten cevap vermişim arkadaşa. H V elli altı demişim.
Güzel. Aynen bu kasanın power yukarıdaymış. Ben bunu aşağıda sanıyordum da Hasan abi.
E, o yönden dedim işte biraz kötü diye.
Biraz şu kısım beni zorluyor ya. Şu beş volt var ya.
Emrullah, e, The Honor, Onurcem Demir diye bir arkadaşımız güzel bir soru sormuş.
Dur abi.
Videolarınız başarılı ve güzel. Başarınızın <clears throat> devamını dilerim demiş. E, bir şey sormak istiyorum. Kasa pirinçlerini sıktığınız lokmalı tornavida kaç milimetrelik? dört milimetre mi acaba demiş. Bir gösterir miyiz? Hemen şurada. Evet. altı milimetre olması lazım ama.
beş.
beş milimetre.
beş milimetre arkadaşlar.
Evet.
Yılların lokma tornavidası. Haydi.
Firma ilk kurulduğundan beri.
Her yerini ısırmışlar, görüyor musun? Yam yamlar.
Murat Kanan Kara. Abi merak ediyorum. Siz tek başınıza bir toplama, satış, tamir gibi bir dükkanınız mı işletiyorsunuz? Yoksa belli bayilerin teknik servis, toplama ve benzeri gibi işini mi yapıyorsunuz?
Yok. Doğru söylüyor.
Samimiyet konusunda mahalle bilgisayarcısı, iş yapma konusunda şirket çalışanı gibisiniz de ondan sordum demiş.
Teşekkür ederim. Arkadaşım gayet güzel analiz etmiş bizi. Ee, birçok firmanın teknik servis işinde yardımcı oluyoruz arkadaşım. Toptancı firmayız. Şirkette yaklaşık altmış beş yetmiş kişi çalışıyor. Yani samimi olmak için konuşma tarzımızı biraz bu şekilde belirliyoruz. Aramızda mesafe olmaması diye.
Aynen, yani resmiyete, resmiyete dökmüyoruz yani işi burada samimi olsun diye uğraşıyoruz.
Resmi bir kanal çok hoş olmaz. Yani doğal davranmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Abi Ryzen çıkınca Ryzen'de sistem toplayacak mısın? Çok merak ediyorum demiş arkadaşımız.
Tabii ki toplayacağız abi.
Peki iki Mart, iki Mart'ta tanıtılacak.
Rise, Rise iki Mart mı?
Hı. iki gün kaldı.
Herhalde gelir bize de ya. Eşek değil ya.
iki Mart civarında gelmesi lazım. Bekliyoruz. B yüz elli M Bazooka anakart G T X bin seksen ekran kartını destekler mi demiş. Erdem Baş.
B yüz elli M
Bazooka.
destekler abi. Anakartın ekran kartını desteklememe gibi bir olayı yok denilebilecek kadar az. Çok eskiden de onlar. A G P P C I olayından kalma şeyler.
Yani. Ama bir de şöyle bir durum var. Power'ın da yetmesi gerekiyor.
Aynen, power'ın yeterliyse ekran kartını açabiliriz.
İsmini vermeyeyim. Değişik bir ismi var. Ee, abi BIOS güncellemesi yapıyorsunuz mu? Çünkü benim işlemci yedinci nesil, anakart altıncı nesil çalışmıyor P C demiş arkadaş.
Yapabiliriz arkadaşım. Bir Hasan abiyle iletişime geç. Sana yardımcı olsun.
Yalnız bunu, e, size veren firma böyle bir şey açıklamada bulunmadım, onu merak ediyorum ben ama
Yani
ilgisiz bir firma olsa gerek.
Vatan bilgisayar genelde yapmadan veriyor. Birkaç müşteri buraya geldi. Burada upgrade yaptık.
Evet. Berk Karakaş arkadaşımız demiş ki adamlar istediğim hayatı yaşıyor, hem P C topluyor hem para kazanıyorlar yazmış.
Al.
Üzgün işareti koymuş.
Berk, eğer Ankara'daysan gel seni stajyer olarak yanıma alayım. Sen de yaşa dostum. Fazla uzak kalma bu olaylara. S S D'yi ne yaptın ne abi?
Şuraya tıkladım.
Göremedim, yemin ediyorum S S D arıyorum ya. Resmen adam gizlemiş S S D.
Allah belanı. Vatan bilgisayardan P C toplanmış, işte özellikleri yazmış. Bana kaç liraya mal olur yazmış. Git Vatan bilgisayara sor. Bana niye soruyorsun ya?
Oraya sormuştur zaten o.
Ha, bizden mi fiyat istiyor acaba?
Ya fiyat araştırıyor.
Biraz bu tarafa çeker misin abi? Teşekkür ederim.
Çok mu dışarıdayım? Fiyat konusunda bilgimiz yok arkadaşım. Buraya gelip burada görüşmen lazım.
Aynen. Ya da maillere ben cevap vermeye çalışıyorum. Biraz yoğun burası. Aralıkta zaman bulursam cevaplamaya çalışıyorum.
Peki Emrullah, bu sistem hakkında ne düşünüyorsun?
Bu sistem gayet güzel. Kasa haricinde. Kasayı hiç sevmedim abi.
O M RAM'ler bir sıkıntı çıkartacak mı?
Yok, bir sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum.
Tamam.
Sonuçta aynı malzeme. Tabii kalite olarak biraz daha dayanıksız.
O, o
Kingston gibi belli bir testlere tabi tutulmuyor ama sonuçta sorun çıkarmadan kullanabileceğiniz bir RAM.
yani.
Ucuz yani.
Dükkanın adresini soranlar var.
Adresi zaten belirtmiştik arkadaşlar. Ee, yine söyleyeyim mi?
Olur, yine tekrar edelim.
Akay Caddesi'ndeyiz arkadaşlar. Ankara'da. on iki Taksim bir iki üç dört. Zaten gelince tabelayı göreceksiniz. Sanın içi böyle bir çatışma var gibi oldu ya.
Ya kasa eski modellere dayalı bu kasa. Eski versiyonlara. Yeni nesiller bu şekilde değil. Yenileri bayağı iyi yapıyorlar tasarımları. Hele o G on on, G bin dokuz. Onlar çok güzel ya. Fiyatı çok uygun.
Hmm. Kaç para o kasa?
yüz elli lira civarı ya o kasa. Boşu.
Yemin et.
Evet.
Allah belanı versin ki.
Vallahi Allah Emrullah sana da alalım. Yeminle bak.
Ben yan kapağını alayım hemen ya. Kasa geliyor bana.
Kapağı Ayhan abiye kestiririz ya. Öyle güzel yorum yok ya. Hep böyle fiyat soran arkadaşlar çok. De yorumlarda sormasanız daha iyi olur. Ben açıklamaya ekliyorum zaten. Bana mail atmaya çalışın arkadaşlar. Yani mailden daha uygun cevap verebilirim. Yorumlara pek, yani fiyat konusunda yorumlara cevap veremiyorum. Telefondan girdiğim için, yani uygulamadan.
Harikasın.
Ama mailde bilgisayardan giriyorum. Bilgisayardan cevap verebilirim size.
Üstüne ne yazıyor?
Republic of Gamers. Önce onu sökün diyor Emrullah.
Aa.
Tabii.
Remove Protective Film before use. Bu filmi daha
Kullanmadan önce bunu sökün diyor.
Aslında bu bize yorum yapan çocukları alacağım satışa.
Aynen. Akşama kadar burada satış yapsınlar mesela.
Deli gibi sistem toplarlar. Kasayı şöyle biraz şey alırsam. Arkadaşlar montajı bitirdik. Şu an sistemin testini yapacağız. Ee, tahminlerimce anakart açmayacak. İşlemci yedinci nesil olduğu için upgrade yapmamız gerekebilir. Ee, bir çalıştırıyoruz bakalım görüntü gelecek mi? Arkadaşlar şu an e, bilgisayarımız görüntü gelmiyor, açmıyor. Gördüğünüz gibi işlemci yedinci nesil olduğu için anakartımızın BIOS'unu upgrade edeceğiz arkadaşlar. Bu işlemi e, siz evde yapabilir misiniz? Eğer altıncı nesil işlemciniz varsa yapabilirsiniz. Ki altıncı nesil işlemcisi olan adam niye yedinci nesil bir daha işlemci alsın? Bir de öyle bir şey var.
Yani.
Bunu genelde satın aldığınız mağazalarda anakart e, B yüz elli, yüz yetmiş, yüz on, H yüz on serisi olduğunda e, yedinci nesile anakart upgrade edilmezse ilk çalıştırmada açmayacaktır arkadaşlar.
yedinci nesil işlemcinizi söküp altıncı nesil bir işlemci takıyorsunuz. Şu an biz yapacağız bu işlemi. Elimdeki altıncı nesil işlemci i yedi altı bin yedi yüz arkadaşlar. Gördün mü?
Evet.
Ne kadar çok işlemciniz var.
Evet, burası <laughs> depo olması şart.
Arkadaşlar işlemcimizi, e, taktık. Flash belleğimizi Asus'un web sitesinden anakartın modelini yazarak B yüz elli M Pro destek bölümünden, e, ya-, sürücü ve yazılımlardan BIOS yazılımının son sürümünü indiriyorsunuz. Zaten yazılımın açıklamasında yedinci, e, ne yazıyordu Hasan abi? Nesil, jenerasyon,
yedinci jenerasyon, yani yedinci nesil, yani son nesil.
son nesil için bir upgrade var. O zaten orada yazıyor arkadaşlar. U S B belleğimizi herhangi bir U S B portuna taktık. Bilgisayarımızı açıyoruz. Şu an görüntü geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. BIOS'a giriyorum. Arkadaşlar Tools menüsünde Asus E Z Flash, e, üç Utility yazıyor. Gördüğünüz gibi. Ona giriyorum. Buradan U S B belleğimi seçiyorum. Belleğin içindeki dosyaları burada görüyoruz arkadaşlar. Daha önceden indirmiş olduğum B yüz elli M Pro Gaming Asus, e, son sürüm BIOS'un üzerine enterliyorum arkadaşlar. Job dosyasını tekrar enterliyorum. Yüklemek istiyor musunuz diyor. Evet diyorum. Ee, BIOS sürümünü şu sürüme yükseltiliyoruz diyor. Tamam, he neyse. Şu an yükseltiliyor arkadaşlar. Bu işlem sırasında bilgisayarınız kapanırsa ya da elektrik kesilirse anakartınız arızaya geçer arkadaşlar. Görüntü alamazsınız. Tekrar BIOS yazılması için de, e, servise kadar gitmesi gerekebilir. Bu işlem sırasında dikkatli olmanızı öneririm. Fazla sürmüyor zaten. Bir, bir dakikalık falan bir upgrade arkadaşlar. Kasa minik Hasan abi. Ebat olarak baksana bayağı yani çok böyle bir hani gaming kasa tarzı değildi.
Kasa çok küçük, çok dar ya içi.
Kasayı kaldırayım diyeceğim, fanı takmadık düşer. Birazdan yedinci nesil takınca gösteririz diyeceğim.
Sen olsan hangi anakartı alırdın abi?
Anakart güzel. Anakartta sıkıntı yok.
B iki yüz elliyi tercih etmez miydin?
Asus daha elimizde yok, onlar da var mı bilmiyorum da.
Var abi, nasıl yok, saçmalama.
Emrullah şu an sistem tamamlandı. BIOS.
Tamam, okey diyoruz. Reset atacak arkadaşlar.
Sıkıntı yok. altı bin yedi yüzü veriyor şu an. Tamam, bunu kapatıp değiştirelim. Yaptık Emrullah Bey şu an.
Abi yedinci nesil işlemcimizi tekrar taktık bilgisayarımıza. altıncı nesil işlemciyle upgrade işlemlerimizi tamamladık. Şu an tekrar görüntü alacağız inşallah. i beş yedi bin altı yüz işlemcimizi burada görürüz arkadaşlar. BIOS upgrade işlemimizi de bu şekilde tamamlamış olduk. Ee, videoyu burada sonlandırıyorum. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Yeni montaj videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.